Why is ten?
Oh my God.
Like anybody got a price? I wanna honey sleep at night.
Taş taş. Hop tut tut. Türk yapımı bu. Karpuz kaykay. Arada karpuz yiyin, kafanız çalışsın ha aman. Raiden geldi. Mortal Kombat'tan Raiden.
Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi.
Hocam kolay gelsin. Kaç ayda yaptınız vücudu? Vücut kaç ayda oldu? Like this.
Elin oğlu değil mi? Aman aman öptü. Daracık daracık sokaklar, kızarma misket yuvarlar.
Oh.
Dökülsün.
İyi gelir bak, kıpkırmızı.
O benim aslan yarim, duvara
Gel patlatayım yanında.
Duvar cefa çekemez.
He? Kumda mı suda mı? Allah'tan yanıma bir tane karpuz getirmişim. Zaten iki tane var burada. Oh! Oh oh oh!
Güvercin uçmayın.
Yer misiniz hanımefendi? İki tane karpuz. Okey, bizde var diyorsunuz yani karpuz, tamam. Kız ye, ölümü ye. Ye ye.
Where are you from?
He?
Where are you from?
I am from Adana. Bak sen de benziyorsun Adanalılar. Ablacığım sizin bir taraf Adana mı ya? Adana, you know Adana?
Merhaba.
Yazıyor mu kız sen bana? Ha? Merhaba. Ha? You write to me? Yazıyorsun ha?
Çekemez bağrıma yaslan. O benim hacı yarim, başımın tacı yarim. Eller bana acımaz, sen bana acı yarim.
Thank you sir. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.